Merhaba dostum, Kasım ayı içerisindeyiz artık. AYT çalışmaları yavaş yavaş başlamak zorunda. Hocam nereden başlayacağım? Hangi konudan başlayacağım? Nasıl bir rehberlik yapmam lazım diyorsan bu video tam senin için. Şimdi sana vereceğim tek tavsiye matematik adına bak tek tavsiye vereceğim. TYT konusunu öğrendiğin an mesela ilk konumuz çarpanlara ayırma, fonksiyonlar. Bunları öğrendiğin an artık AYT'ye geçiş yapabilirsin. Hele ki fonksiyonlar ve çarpanlara ayırma konularını öğrendikten sonra AYT'ye geçiş yap. Daha sonra bu iki konuda olan formülleri, benzerlikleri, soru tiplerini mutlaka AYT'de karşılaşacaksın. O zaman bu karşılaştığım sorularda, konularda ilişkileri yakalarsan bak TYT'de bunu yapıyorduk, AYT'de bunu yapıyormuşuz diyorsan atıyorum bir ayda yakalayacağım başarıyı bir ayda anlayacağın konuyu belki 2 haftada anlayacaksın. Gel o örneği birlikte bu iki soruda görelim. Alttaki soru çarpanlara ayırma sorusu TYT konusudur. Üstteki sorumuz bir trigonometri sorusu. Bu da AYT sorusu. Tamam mı? İkisi arasındaki benzerlikleri bahsettiğim şekilde yakalamaya çalışalım. Bize 3A ile 2B'nin farkını 7 vermiş. A çarpı B'nin cevabı 2. Şu ifadenin toplamı kaçtır diye sorulmuş bize. Şimdi dikkat et, 3A verilmiş, 9A kare var. 2B var, 4B kare var. O zaman burada ne yap diyor bana? Kare al diyor. O zaman kare alalım. Her iki tarafın karesini aldık. Şu ifadenin açılımı. Birincinin karesi 9A kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Eksi 12AB artı 4B kare eşittir 49 gelmedi mi? Çok güzel. A çarpı B'nin yerine 2 yazıyorum. Dikkat et. 9A kare artı 4B kare. 9A kare artı 4B kare. 12 ile 2'yi çarptım 24. Eksi 24 eşittir 49. Eksi 24'ü karşıya attım. 9A kare artı 4B kare eşittir. Toplarsak cevabımız ne gelir? 60, 13 daha 73 cevabını buluyoruz. Cevabımız D şıkkı. Hocam bu çok basit deme. Bu sadece örnek olsun diye yazdığım bir soru. Tamam mı? Şimdi üstteki soruya gel. Sinüsle kosinüsün farkını vermiş. Çarpımını soruyor bize. Şimdi ikisi arasında benzerlik var. İki tane ifade vardı. Az önce iki tane değişken vardı. Değil mi? Buna A gibi düşün. Bunu da B gibi düşün. A ile B'nin farkını vermiş. Bize A çarpı B soruluyor. Burada da aynıydı. Bak farkını vermişti. Hatta çarpımını verdi bize, kareler hakkında bir şey soruyordu. Sen trigonometriye başladığın zaman şu özdeşliği göreceksin. Sin kare x artı kos kare x'in cevabı 1. Bu bilgi cepte olacak trigonometriye başladığın an. Şimdi benim elimde farklı bir şey var. Karelerin hakkında bilgi sahibiyim. O zaman geleyim her iki tarafın karesini alayım. Bak çarpanlara ayırmada da aynı hamleyi yapıyorduk. Burada da aynı hamle. Yani benzerliği gördük mü? Çok güzel. O zaman burada kare alıyorum.
Birincinin karesinden sin kare x geldi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Eksi 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x. İkincinin karesi artı kos kare x geldi. Eşittir. 1 bölü 3'ün karesi de 1 bölü 9 oldu. Sin ile kosun çarpımını soruyordu. O benim aradığım ifade şurada. Yakalayalım. Sin kare x, kos kare x. Bak yakaladım yakaladım. O zaman bunların yerine 1 yazıyorum. O zaman ifade ne oldu? 1 eksi 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x eşittir 1 bölü 9 oldu. Bunu karşıya 1 bölü 9'u bu tarafa gönderiyorum. 1 eksi 1 bölü 9 eşittir 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x geldi. Bu işlemi yapalım. 8 bölü 9 eşittir 2 tane sin x çarpı cos x. 2'ye bölersek aradığım ifade sin x çarpı cos x'in cevabını ne buluyorum? 8 bölü 18. 2'ye bölersek cevabımız 4 bölü 9 bulunuyor. Yani burada cevaptan ziyade benzerlikleri görelim. Bak çarpanlara ayırmayı ben TYT'de öğrendim. Burada AYT'de kullanmış oluyorum. Yani orada öğrendiğimi, orada kullandığım soru tipini burada görmüş olduk. Bu benzerlikleri yakalarsak AYT korkumuzu yeneriz. Bu AYT'de uzun sürede yakalayacağımız başarıyı daha kısa sürede yakalarız. Bu tarz videoların devamını istiyorsan soru çözümleriyle, motivasyonlarla, rehberliklerle devamını istiyorsan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutma. Başarılar diliyorum. Kendine iyi bak. Frekansı birlikte yakalayacağız. Bunu unutma.